Why can't we face it? Keep on paper chasing all these.
Herkese merhaba arkadaşlar, kocaman sevgiler sardım hepinize, hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi sadece 30 saniye boyunca uygulayacağımız, lütfen daha fazla uygulamayın ve bu 30 saniye içerisinde ya ne kadar etkili olabilir ki deyip uygulamayı bitirdikten ve yüzünüzü duruladıktan sonra da o ipeksi dokunuşu, giden tüm pütürtüleri, sıkılaşan gözeneklerinizi kendi gözünüzde görüp kendi elinizde elleyerek hissedeceksiniz. Ve bana destek olmak için de nacizane bir like'ınızı bırakırsanız çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha fazla arkadaşımıza böylelikle ulaşmış oluyoruz. İlk uyarım, bir şampuan kullanacağız ama bunu size bırakmıyorum. Hani herhangi bir şampuan demiyorum. Siz evinizde kaç tane şampuan varsa bana yorum kısmından yazın, sorun ama şöyle sorun. Misal Clear'ın bir şampuanı var ama mentollü olanı var ya da limonlu olanı var ya da normal bir versiyonu var. Bana İçeriğini de yazın, ben ona göre size olur, olmaz, bunu kullanırsan daha iyi olur diye hepsine döneceğim. Nasıl bir önceki videoda döndüğüm gibi. Öyleyse hemen hazırlanışına geçiyoruz. Öncelikle evinizde limon tuzu olması lazım. Yoksa herhangi bir marketten, bakkaldan kendinize 50 kuruşluk varsa 50 kuruşluk, 1 liralık varsa 1 liralık limon tuzu edinin. Limon tuzundan sadece bir tatlı kaşığı alıyoruz ve dövecek olarak söyleyeyim ben bunu. İçerisine atıyorsunuz, bir güzel bunu dövüyorsunuz. Çünkü limon tuzu büyük büyük, bize daha böyle minik minik parçalı olması gerekiyor. Limon tuzu ölü derileri arındırmada, cilt lekelerini yok etmede, gözenekleri cildi sıkılaştırmada, rengini açmada çok önemli bir etken. Ardından parçaladığımız limon tuzunu herhangi bir kabımıza hemen alıyoruz. Üzerine üstü dolu dolu olacak şekilde bir tatlı kaşığı şampuan koyuyoruz. Dediğim gibi evinizde hangi şampuanlar varsa siz bana modeliyle, versiyonuyla birlikte söyleyin, sorun. Ben size kullanabilirsiniz ya da kullanamazsınız diye söylerim. Çünkü yaklaşık olarak 30 farklı şampuanı deneyimlemiş ve kullanmış birisi olarak hangi şampuanların uygun olabileceğini sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Ve burada hemen uygulanmasına geçiyorum. Lütfen benim uyguladığım gibi uygulayın. 30 saniyeyi çok fazla aşırmayın. Özellikle akşam vakitlerinde uygulamanızı öneriyorum. Sabah kalkıp yapmayın. Ne kadar sürede yapabiliriz? Haftada kaç defa yapabilirsiniz? Bana kalırsa 2 güne bir bu uygulamayı uygularsanız çok daha verimli, çok daha yararlı olacaktır cildiniz için. Çok da bir zahmet yok. Gördünüz zaten 30 saniyede hazırlanıyor. 30 saniyede de uygulayacağız. Şöyle aldım, cildime sürüyorum. Bu arada Parçacıklarını çok fazla almayın içerisinden. Bize daha çok şampuan önemli. Yani sıvı kısmı önemli. Şampuanla karışmış olan kısmı önemli. Onun için şöyle hemen iki parmağımla alıyorum. Maske fırçasına bile gerek yok bunun için. Şimdi başlıyorum 30 saniyemi tutmaya. 30 saniye boyunca tüm cildime şu şekilde masaj yapıyorum canlarım benim. Ve tüm yüzünüze şu şekilde masaj yapın. Çok isterseniz, cildiniz çok lekeliyse limon tuzlarımı aldım. Cildimde hafifçe peeling de yapabilirim bu 30 saniye boyunca. Eğer cildiniz çok fazla lekeliyse, şu an düşüyor hatta pıtır pıtır. Hemen şimdi gidin uygulayın. Hemen deneyin. 30 saniye hiçbir şey değil. Yapın canlarım ve yüzünüzü yıkadıktan sonra bir dokunun. Bir bakın şöyle bir, ya evet kesinlikle değişmiş diyeceğiniz bir etkiyi aynı anda sizlere sunuyor. Öyleyse bana destek olmak için videoyu like kondursanız çok teşekkür ederim. Bu kadar yararlı videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da o bildirime basarak çanla iki tik tik atmayı unutmayın. Bir sonraki yararlı videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum. Şampuanları bana sormayı da unutmayın. Görüşürüz.